Bismillahirrahmanirrahim. Ben Erbakan deyince ilk defa çocukluk hatıram olarak Ayasofya'yı hatırlıyorum. Bir mitinge ilk defa Erbakan'ın da bulunduğu Ayasofya'daki bir mitinge gitmiştim. Zincirlerin kırılacağını ve Ayasofya'nın açılacağını orada bize söylettirmişti. Ben 10 e, yaşlarından sonraki yaşlarda, Erbakanı hatırlayan birisi olarak ilk defa Ayasofya ve Erbakan kelimesinin birleşimiyle Erbakanı hatırlıyorum. Daha sonraki hayatım için ise Erbakan kelimesi bana bütün dünyayı kuşatmış İslam ve Ömer bin Hattab gibi Müslümanların tamamını dert edinmiş bir insan ve bütün Frankyonlar, Firankyonlarıyla farklılıklarıyla, mezhepleriyle İslam'ı konuşan, İslam anlayan bir insan olarak hatırlıyorum.